Şehirde BioNTech aşısının yapıldığı üç hastaneden biri olan Toyotasa Acil Yardım Hastanesi'nin de aşılama kapasitesi artmış durumda. Toyotasa Acil Yardım Hastanesi Başhekim Yardımcısı, Doktor Kubilay Elhan, oluşturdukları iki poliklinikte günlük dört yüz kişiyi aşılama potansiyellerinin bulunduğunu, poliklinik sayılarını dörde çıkararak dört yüz kişi olan sayıyı daha da yukarı çekebileceklerini ifade etti.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Neler söylemek istersiniz yani?
Ne diyebilirim? Hayırlısı olur inşallah. Allah herkese şifa versin.
Yılbaşından itibaren biz e, Türkiye'de ilk başlandığında e, Sinovac aşısını diğer hastanelerde olduğu gibi biz de yapmaya başladık. Yılbaşından bugüne kadar Sinovac aşısını yapmaya devam ediyoruz. Son bir aydır da hastanemizde e, eğitim araştırma, bizim hastanemiz, bir de Karasu Devlet Hastanesi'nde olmak üzere ilimizde üç hastanede BioNTech aşısı yapmaya başlandı. Bizim hastanemizde iki e, BioNTech polikliniği, aşı polikliniği oluşturduk. E, personelimiz eğitildi. Bu konuda e, gerekli aşı e, yapma eğitimlerini aldırdık. İlk başlangıçta yirmi dakikada bir aşılarını e, yapıyorduk hastaların. E, bu konuda gerekli bir yol aldıktan sonra, gerekli pratiği artırdıktan sonra şimdi her beş dakikada bir e, aşı yapacak duruma geldik. Günlük her iki polikliniğimizde, BioNTech polikliniğimizde ortalama dört yüz aşı yapacak kapasitemiz var. Önümüzdeki yaz ayları sürecin, sürecinde e, ilimizde, Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de aşı e, çalışmalarının, aşı yapma e, hızı artırılacağından dolayı bizim de e, üçüncü ya da dördüncü polikliniği açıp daha fazla e, ihtiyaç halinde, talep halinde e, vatandaşlarımıza aşı yapacak potansiyele erişmiş durumdayız. İlk baştan tabii bir kafa karışıklığı vardı. E, yıl başında aşı yapmaya başladığımızda e, insanlarımızın e, aşıya karşı bir ön yargıları vardı. E, televizyonlardan bilim insanlarının yapmış olduğu açıklamalar doğrultusunda bizim de hastanemize gelip e, bu konuda bilgi alan e, vatandaşlarımıza yönelik telkinlerimiz, gerekse basının bu konudaki özverili davranışları nedeniyle insanların ön yargıları kırıldı. E, şu anda aşı e, randevularımız full dolu. E, bu konuda bir sıkıntı yaşamıyoruz. İnsanlar eskiden olduğu gibi e, aşı olma konusunda bir ön yargıları yok. E, şimdi e, aşı olabilmek için e, randevu alıyorlar ve randevular boş geçmiyor, dolu. BioNTech e, Alman aşılarını sakladığımız küçük dolabımız, bir de büyük dolabımız var.
Bize e, çevre sağlığında eksi yetmiş derecede saklanan aşıları çıkarıp verdikten sonra biz bu dolaba koyuyoruz.
Evet hocam.
Bu dolapta aşı beş gün saklanabiliyor. Burada çıkardığımız aşıyı insanlara yapılır hale getirmemiz için flakondan çekip altı enjektöre çekiyoruz. altı enjektöre çektikten sonra da iki saat içerisinde insanlara yapmak zorundayız. Ee, burada beş, beş gün, beş gün saklıyoruz.
Çıktıktan sonra altı saat içerisinde.
E, çıkarttıktan sonra da altı saat, e, iki saat pardon iki saat içinde insanlara yapıyoruz.
Dışarıda iki saat, dolapta altı saat bekleyebilir.
Dışarıda iki saat, dolap içinde beş gün bekletebiliyoruz.
altı saat bekleyebilir.
Bu dolabımızda Çin aşısını sakladığımız, Sinovac aşısını sakladığımız dolabımız.
Tamam hocam. Çok teşekkür.